Sizlere Maviş'i tanıştırayım. Maviş evimizin yeni maskotu, çocuklarımın yeni arkadaşı. Akvaryumca kanalı çok değerli takipçileri, kanalımıza hoş geldiniz. Dostlarım, bugün gene doğa harikası bir yerde videomuz başlasın istedim. Bir Çanakkale Biga Nilüfer Gölü'ndeyim. Harika bir yer. Bayağıdan beri gelmiyordum. Tadilat oldu buralarda. Bayağı güzelleşti. Çiçekler açtığı zaman nilüfer çiçekleri daha da güzel oluyor. Sular bayağı çekilmiş ama yolunuz Biga'ya düşerse mutlaka uğrayın derim. Biga'ya da yakın. Çok güzel ailenizle vakit geçirebileceğiniz mekanlar da var. Şimdilik bu kadar olsun dostlar. Artık videomuza geçebiliriz. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Tekrardan videomuza hoş geldiniz dostlarım. Biraz da reklamımız olsun istedim bu şekilde. Kendi kanalımızın yeni bir canlı ekledik hobimize. Daha doğrusu muhabbet kuşlarım vardı ama evime, çocuklarıma yeni bir muhabbet kuşu edindik şu şekilde. Ona da geleceğiz ama öncesinde biraz reklam yapmak istiyorum. Kendi kanalımın reklamını. Kanalıma ilk defa gelip görüp bu videomda denk gelen dostlar için kanalıma abone olup destek olursanız sevinirim. Akvaryum balıkları, muhabbet kuşları, Hint bülbülleri ve bu tarzda videolar vlog şeklinde çekiyorum. Eğer kanalıma abone olup destek olursanız sevinirim. Artık yavaş yavaş yeni canlımıza doğru geçebiliriz. Sağ olsun Göktay abim, çocuğumun doğum günüydü. yedi yaşında ve on yaşında iki tane oğlum var. Onlar için böyle muhabbet kuşu hediye etti bir tane. Kendisinin de pet shop'u var. Oranın videosu gelecek dostlar yakında nasipse. Sizlere Maviş'i tanıştırayım. Maviş evimizin yeni maskotu, çocuklarımın yeni arkadaşı. Bizim de yeni evladımız. Benim kendimin muhabbet kuşlarımın yavruları oldu. Yumurtadan çıkan yavruları oldu ama sadece bir tane erkek çıktı. Erkekler bildiğiniz üzere daha iyi konuşuyor, daha iyi anlaşılır konuşuyor. Eğitimi daha kolay oluyor. Onun için ben kendi kuşlarımı, dişleri verdim Göktay abime. O da sağ olsun bir tane erkek hediye etti benim evladıma, yani çocuklarıma. Benim kendi erkek çıkan erkeğimi de ben de başkasına hediye etmiştim. Söz vermiştim. Onun için bu şekilde oldu. Burada yer arıyoruz kendisine. Daha burada şimdilik ceyran yapacağını düşünüyorum. İki kapının arasında bu şekilde. Bu canlımızla ilgili, Maviş'le ilgili eğitim kuş, eğitim videoları gelecek. Konuşturma videoları, ele alıştırma videoları. Ben sadece sizi tanıştırmak istedim şimdilik.
Hem böyle evimizde daha önce akvaryum balıkları beslemiştim. Çocuklarım alışık. Çok sevdiler mavişi de. Şu anda daha alışma sürecinde. Yeni geldi. Şu şekilde kafesinde hemen hemen her şey var. Daha eksiklikler var. Onları da tamamlayacağız. Yeni getirdim çünkü. Ufak bir tanışma faslı olmuş oldu. Eğer sizler de bu şekilde evinizde muhabbet kuşu beslemeyi düşünüyorsanız e, bu vlogumuzu, bu günlük vloglarımızı takip ederseniz en azından çok var, videoları çok var, seyirler çok var. Yani YouTube'da bir sürü ele alıştırma videoları, eğitim videoları var ama bizler de deneyeceğiz. Ben de bu tarzda videolar çekmek istiyorum. Umarım izlersiniz, beğenirsiniz. Herhangi bir sorunuz olursa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Maviş daha alışık değil. Bizden kaçıyor gördüğünüz üzere. Ama eğitimlerden sonra inşallah bize alışacaktır. Evimize alışacaktır. Şimdilik bu kadar olsun dostlar. Bu arada mavişimize maşallah demeyi unutmayın. Daha yavru kuşumuz. Erkek kuş. Çok da güzel maşallah. Sizler de bir maşallahınızı eksik etmezseniz sevinirim. Şimdilik bu kadar olsun dostlar. E, yakında diğer videolarla birlikte olmak üzere inşallah gene videolar çekeceğim. Şimdilik bu kadar olsun dostlar. Herkese bol yavrulu hobiler diliyorum. Allah'a ısmarladık.